Ukrayna'da çatışmalar devam ederken Zaporijya nükleer santrali yakınlarından patlama sesleri yükseldi. Ayrıntılar için hemen Ukrayna'ya dönelim. Kiev'den gazeteci Deniz Berktay karşımızda. Deniz, neler aktaracaksın? Bir açıklama geldi mi şu saate kadar?
Evet, bu konuda genellikle Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'ndan ve Rus tarafından açıklamalar geldi. Fakat şu noktayı özellikle vurgulamakta yarar var. Ukrayna İHA'larının vurduğu söylenen, yani yangının çıktığı söylenen yer doğrudan doğruya nükleer santral değil. Nükleer santralin yakınında bulunan sanayi bölgesi. Ve yapılan açıklamalarda Zaporojye nükleer santralinde radyasyon düzeyinin normal seyrettiği, herhangi endişelenecek bir durumun olmadığı bildiriliyor. Meseleyi şu şekilde ayrıca özetleyebiliriz. Bir kısa geçmişini konunun aktarmak açısından Zaporojye nükleer santrali Avrupa'nın en büyük nükleer santrali. Yani hem Ukrayna'nın hem de Avrupa'nın en büyük nükleer santrali olma özelliğini taşıyor. Fakat bundan 3,5 yıl kadar önce, yani Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasından kısa bir süre sonra savaşın ilk günlerinde santral Rusların işgaline uğramıştı ve o zamandan beridir de Rusların işgali altında bulunuyor. Zaporojye ilinin Energodar ilçesinde ve burada zaman zaman nükleer santralin yakınlarında çatışmalar oluyor ve kimi zaman Ruslar Ukraynalıları, kimi zamansa Ukraynalılar Rusları suçluyor. Her iki tarafta birbirini provokasyon yapmakla suçluyor. Dolayısıyla tabii ki hassas bir bölge, fakat vurulmuş olan yer orası değil. Onun yakınındaki bir sanayi bölgesi ve yapılan açıklamada sanayi bölgesinde bir yangının çıktığı, bir sivilin hayatını kaybettiği ifade edildi. Fakat nükleer santralde durumun kontrol altında olduğu belirtiliyor.